Sarı Ana, bir adı da Yörük Fatıma. Muhtemelen sarışın olması sebebiyle Sarı Ana ismini almıştır. on altıncı yüzyılda yaşadığı bilinen, halk arasında çok sevilen kadın velilerden biridir. Rivayetlere göre bin beş yüz yirmi iki yılında Kanuni Sultan Süleyman önderliğinde Osmanlı ordusu Rodos'u kuşatmak için İstanbul'dan Marmaris'e gelir. Marmaris'te kısa süreli konaklama yaparlar. Bu arada da ermiş kişi olduğunu duymuştur Sarı Ana'nın ve onu ziyarete gider. Kanuni Süleyman Sarı Ana'nın yanına geldiğinde, biz Rodos'u kuşatmaya geldik Sarı Ana. Acaba askerlerimizle birlikte başarılı olur muyuz yoksa olamaz mıyız diye sorar. Sarı Ana, şu ileride armut bahçeleri var der. Askerlerini armut bahçelerine gönder bakalım. Eğer ağaçlardan armut koparan olursa izinsiz alıp almadığını kontrol et der. İzinsiz armut ola-, almış olan varsa onu kuşatmaya götürme der. Padişah Sarı Ana'nın öğüdünü yerine getirir. Askerleri armut bahçesine gönderir. Cebinde yok deyip de armut çıkan askerler var mı? Dönüşlerinde kontrol eder. Birkaç tane asker çıkar armut alan. Onları ordudan ayırır ve diğer kalan askerlerle Rodos'a doğru yönelir. Bunu gören Sarı Ana, Kanuni Süleyman'a Rodos'u alacaksın der. Kanuni Süleyman beş ay bir çarpışma yaşar ve bu beş ayın sonunda Rodos'u fetheder. Sarı Ana Türbesi günümüzde ziyarete açıktır. Marmaris'e gittiğinizde ziyaret etmenizi tavsiye ederiz. Türbesini Kanuni Sultan Süleyman'ın yaptırdığı söylenmektedir. Önündeki dereye de halkın ziyareti için köprü inşa edilmiştir. Bahçesinde başka kabirler de bulunmaktadır. Başucunda bulunan kitabeyle videomuzu bitirelim. Gerçek bendeyim, Sarı Anayım. Her gönüldeyim, Sarı Anayım. Elimde kirman, dilimde zikrim. Marmarisliyim, Sarı Anayım. Allah şefaatlerine nail eylesin.